Strong Medya Türkiye Marka Ödülleri muhteşem bir törenle sahipleriyle buluştu.
Gerçekleştirdiği toplumsal projeleriyle birçok başarıya imza atmış sivil toplum kuruluşu Turkey One adına ödülü almak üzere Sayın Demet Sabancı'yı alkışlarla sahneye davet ediyoruz efendim. Nasılsınız? Hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz efendim.
İsterseniz heh, bir şeyler söylemek ister misiniz Fuat Bey? Demet Hanım'a mikrofonu uzatalım mı?
Demet Hanım, sizlerden birkaç cümle alalım.
Öncelikle derneğimize böyle bir ödülü layık gördüğünüz için çok teşekkür ediyoruz. Kutluyoruz organizasyonunuzu. Biz iki bin on dört yılında Kültür Derneği kurulduk. Ee, Kültür Derneği olarak, e, tarihimizi, kültürümüzü yurt dışında tanıtmak üzere yola çıktık. Kısa zamanda çok şeyler yaptığımızı düşünüyoruz ama çok daha şeyler yapmak gerekiyor.
İnşallah.
İnşallah hep birlikte, umarım sizlerin de desteğiyle hep birlikte çok daha güzel işlere imza atarız ve, e, layık olduğu şekilde ülkemizi yurt dışında tanıtmaya fırsatımız olur. Çok teşekkür ediyorum.
Asıl biz teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Buyurun efendim.
Sağ olun.
Birlikte bir fotoğrafınızı alabilir mi arkadaşlarımız?